Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği kredi limitinin yükseltildiğini açıkladı. Demir, yirmi beş milyar lira olan kredi hacminin elli milyar liraya çıkardığını belirterek şu bilgileri verdi. KOBİ'lere uygun koşullarda finansman desteği sağlamak amacıyla başlattığımız girişimler sonuç verdi. iki Ekim iki bin yirmi beş tarihinde başlayan TOBB Nefes Kredisi'nin ikinci paketinde yirmi beş milyar T L olan kredi hacmi elli milyar T L'ye yükseltildi. Başvurular on dokuz Kasım Çarşamba günü başlıyor dedi. Kimler başvuru yapabilir? TOBB'a bağlı oda borsa üyesi işletmeler. Başvurular ne zaman başlıyor? Başvurular on dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihinden itibaren başlıyor. Kredi limiti TOBB Nefes Kredisi'nden bir firma azami bir buçuk milyon lira kredi kullanabilecek. Ödeme koşulları: krediler altı ay ana para ödemesi şeklinde azami otuz altı ay vadeli olacak. Kredi yirmi dört aya kadar yüzde otuz üç virgül yirmi dört ay üzeri yüzde otuz iki faizle kullandırılacak. Krediyi hangi bankalar verecek? Halkbank, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Denizbank, Garanti Bankası, Akbank, Yapı Kredi Bankası ve Ziraat Katılım Şubelerine başvuru yapabilecek.